Merhaba, ben onkoloji uzmanı Doktor Serkan Gökçay. Silivri Anadolu Hastanesi'nde onkoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Lenfoma, bağışıklık sisteminin bir kanseridir. Genetik, yaş, radyasyon lenfomanın önemli sebeplerinden bir tanesidir. Genellikle boyun, koltuk altı veya kasıkta ele gelen ağrısız şişliklerle kendini belli eder. Günümüzde lenfomalarda tedaviyle başarı şansı yüzde seksenlere ulaşmıştır. Kemoterapi, immünoterapi ve radyoterapi tedavi seçenekler arasındadır. Lenfomanın kesin tanısı bir lenf nodu biyopsisi ile belli olur. Yani bir lenf nodunun tam veya kısmi olarak çıkartılması ve mikroskop altında incelenmesiyle tanısı konmaktadır. Erken dönemde teşhis edilen hastalarda tedaviyle başarı şansı yüzde doksanlara ulaşmaktadır. İlerlemiş olan hastalarda başarı şansı yüzde kırklara düşmektedir. Dünyada ölüm sebeplerinde ikinci sırada olan kanser tedavisinde erken teşhis en önemli etkendir. Zararlı alışkanlıklardan kaçınmak, düzenli spor yapmak, kilo almamak, mevsiminde sebze meyve tüketmek bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirir. Bu ve benzeri belirtiler varsa en yakın sağlık kuruluşuna başvurun. Sağlıklı günler dileriz.